Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda making offer yani teklifte bulunmayı öğreneceğiz. Bunun için kullandığımız e, bazı kalıplar var. How about, what about, fancy, why don't, shall, let's ve would you like kalıplarını e, kullanacağız. Arkadaşlar how about, what about ve fancy bunlar kullanım açısından aynıdır çocuklar. Kendilerinden sonra hem bir isim alabiliyorlar hem de bir e, fiil alabiliyorlar. O yüzden bunları aynı başlık altında işleyeceğiz. Önce e, isim e, ismi nasıl alırlar ona bakalım. How about a slumber party? Pijama partisine ne dersin? Kalıbımdan sonra arkadaşlar direkt bir isim getiriyorum. Slumber party, pijama partisi benim buradaki ismim. What about some coffee? Biraz kahveye ne dersin? Yine e, kalıbımdan sonra bir isim getirdim. Fancy a glass of hot chocolate? E, bir bardak sıcak çikolata ister misin? Ya da e, bir bardak sıcak çikolataya ne dersin şeklinde çevirebiliriz. Yine fancy kalıbımdan sonra e, bir isim getirebilirim. E, kullanımları aynı çocuklar dediğim gibi. O yüzden bunları aynı başlık altında e, çalışabilirsiniz. İkinci olarak çocuklar e, bu görmüş olduğunuz üç tane kalıbı kendilerinden sonra bir fiil alabilirler. Fakat bu fiile çocuklar biz e, ing eki getirmek zorundayız. How about organizing a party? Bir parti organize etmeye ne dersin? Organize benim fiilim. Ne yaptım? Sonundaki o E harfini düşürüyorum ve ing ekini sonuna getiriyorum. What about going to cinema? Sinemaya gitmeye ne dersin? Yine go fiilime ing ekini getiriyorum. Fancy joining us? Bize katılmak ister misin derken yine fancy, e, fancy'den sonra fiilime ne yaptım? Ing ekini getirdim. Geçiyoruz why don't kalıbına. Arkadaşlar e, bu kalıptan sonra biz kurallı bir cümle getireceğiz ve cümlenin öznesi you veya we olmak zorunda. Neymiş? Ee, biz bu kalıbımızdan sonra, why don't kalıbımızdan sonra kurallı bir cümle getireceğiz ve cümlemizin öznesi you veya we olmak zorunda. Örneklerimize bakalım. Why don't you join us? Neden Bize katılmıyorsun? Bakın çocuklar, kurallı bir cümle getirdim ardından ve öznem you ile e, cümlem you ile başladı. Why don't we go out? Neden dışarıya çıkmıyoruz derken yine e, cümlem we öznesiyle başladı. Shall'e geçelim. Shall de yine çocuklar kendisinden sonra e, kurallı bir cümle alacak. Fakat bu defa cümlemizin öznesi I veya we olacak. Why don't'ta you veya we öznesini kullanmıştık. Shall'de ise I veya we öznesini kullanacağız. Shall I watch T V? Ee, televizyon mu izlesem diye kendi kendimize soruyoruz. Shall we drink something? Ee, bir şeyler mi içsek, bir şeyler içelim mi diye yine teklifte bulunuyoruz. Dikkat ederseniz sadece I veya we öznesiyle e, shall'i kullanıyorum. Let's'e geçtiğimizde e, arkadaşlar bu kalıptan sonra bir e, fiil kullanılır. E, ve bu fiil yalın halde olmak zorundadır. E, let's swim, hadi yüzelim. Let's dance, hadi dans edelim. Gördüğünüz gibi fiillerime herhangi bir ek getirmedim. Yalın halde kullandım.